Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Gıda krizi yaşıyorlar. Türkiye'den domates ithal edecekler. Değerli izleyenler, dünya genelinde yaşanan gıda krizinden etkilenen ülkelerden biri olan Ukrayna, Türkiye'den domates almaya başladı. Nevşehir'in Kozaklı ilçesinde bulunan jeotermal seralarda üretilen domateslerin büyük bir bölümü yurt dışına gönderiliyor. Bölgeden özellikle Balkan ve Avrupa ülkelerinin yanı sıra Ukrayna'ya da domates ihracatı yapılıyor. Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle Ukrayna'da sebze ekimi ve hasadı yapılamıyor. Yapılan ekimse yetmiyor. Ukrayna son zamanlarda bazı gıdaları ihraç etmeye başladı. Yıllardır birçok ülkeye sebze ihraç eden Ukrayna, savaş nedeniyle sebze talebini karşılayabilmek için Türkiye'den sebze almaya başladı. Kozaklı ilçesinde jeotermal seralarda üretilen domateslere talip olan Ukrayna, ilk defa Nevşehir'den domates ithal edecek. Gıda mühendisi Bedir Kavun yaptığı açıklamada Şubat ayında dikim yapıldı. Mayıs ayı itibariyle hasat yapılmaya başladık. Yaklaşık 1,5 aydır hasat yapıyoruz. Yaptığımız hasatları çoğunlukla ihracat olarak yurt dışına gönderiyoruz. Ukrayna pazarımız açıldı. İlk defa bu sezon Ukrayna'ya ürün göndereceğiz. Ukrayna'daki savaş nedeniyle talep fazladır. Domatesdeki verimlilik dekara 60 ton olarak üretim yapmaktayız. Yıllık üretimimiz 3000 ton şeklinde konuştu. Sevkiyat sorumlusu Erkan Ter de son zamanlarda Ukrayna pazarımız açıldı. Ukrayna'ya dış ticareti uzmanımız tarafından belirtilen kurallara uygun olarak ürünlerimizi hazırlamaktayız. Ukrayna haricinde Moldova, Sırbistan, Bulgaristan, Hollanda'ya da ürün gönderiyoruz. Genel olarak iç piyasada zincir marketlere ağırlık veriliyor. Çeşitli illere ürün sevkiyatlarımız gerçekleşiyor. Daha çok ihracata önem veriyoruz. İhracat kapasitemiz iç piyasaya kadar var ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.